Hocam Ramazan biraz da bize yahu bir dönün dedelerinizi tanıyın kardeşim. Kimin torunu olduğunuzu bir fark edin.
Bilin.
Azıcık kendinize çeki düzen verin. Azıcık dedelerinize benzeyin. Ama dedelerinizi de doğru tanıyın. Öyle yalan yanlış yerlerden, Kanuni'yi haremden Hürrem'e, Hürrem'den hareme bir zampara diye, Fatih'i popstar kaçkını bir adam diye tanımayın.
Ya.
Kimlerdiyse onlar gibi tanıyın çağrısının adı değil mi? Ramazan bu tefekküre de davet değil mi bize?
Kesinlikle. Evet.
Kesinlikle yüzde yüz bu tefekküre davet. Zira hele son senelerde ki bunu bir yüz yıldır, yüz elli yıldır biz yaşıyoruz. Tarihimizle ilgili yalan yanlış bilgilerle değiştirmek suretiyle ve öylesine bir hava oluşturuldu ki yani yüz elli yıldır bunu biliyoruz ama son birkaç senedir inanın belki yüz sene, yüz senede yapılan bir yıkım hareketi yeniden başlatıldı ve yapıldı. Bu felaket bir durum. Ben çok konferanslara gidiyorum. Bugün bana soruların yüzde doksanı Kanuni'den geliyor. Kanuni ki bütün Avrupa'nın, bütün dünyanın dünyada kral, hükümdar, padişah deyip de adını söylemedikleri zaman akla bir kişinin ismi gelir, Süleyman. Diğerlerini ismiyle söyleyeceksin. Kral François, Kral Şarlken, Şah Tahmasp ismiyle ifade edeceksin. İsimsiz onun zamanında dünyada padişah, hükümdar, kral ne derseniz deyin akla bir kişinin akla gelir ismi, o da Kanuni'dir, Süleyman'dır.
Ama özür dilerim.
Ama bunu nasıl dediğiniz gibi anlattılar.
Şöyle hayırlı bir tarafı da olmadı mı hocam? Hani insanlar merak etti. Yahu bu Kanuni hakikatte nasıl bir adamdı dediler. Ve okumaya başladılar. İşte konferanslar doğdu oradan. Aslında zulmetten bir rahmet doğdu. İnsanlar dedelerini tanıdı.
Ben bu tabii doğdu ama bunu şöyle de değerlendiriyorum. Yani bu gerçekten hani dediğiniz böyle bir faydaya yol açtı ama bu da bir zuldür bizim için. Demek ki bir ecdadımızı tanımak için ona iftira edilmesi lazımdı.
Çok doğru.
İnsanın annesine ya annesine iftira edildi ama annemi herkes tanıdı. Babama bir iftira edildi. Babamı herkes tanıdı ya, iyiye vesile oldu. Kim diyebilir Serdar Bey? Bize bunu da söyletiyorlar. Ben bunu bir zul olarak kabul ediyorum bu milletin. Eğer Kanuni'yi, Fatih'i, Abdülhamit Han'ı, şu Osmanlı'yı yedi asır dünyada ikinci bir milletin yok. Böylesine bir devlet, böylesine bir kültür, böylesine bir medeniyet dünyada yok. Şöyle Afrika'nın bir kıyısında öyle etliye sütlüye karışmadan yaşamış bir devlet değil bu. Yedi asır dünyaya nizam vermiş, medeniyet ışıkları salmış bir devlet. Böyle bir devleti tanımak için ona iftira mı edilmesi lazım diye de insan düşünmeden edemiyor, üzülmeden edemiyor maalesef.
Çok da haklı ve çok da doğru bir düşünce. Ben bazen sahne programlarında ifade etmeye çalışıyorum hocam. Diyorum ki bizim milletimiz sevdiğini çok sever. Ona can verir ama hiç tanımaz.
Evet.
Hani Kanuni'yi anlatırlar, bizimki kızar. Benim dedem öyle bir adam mıydı kardeşim, niye iftira ediyorsunuz filan. Yaklaşıp sorsan, nasıl bir adamdı birader senin deden? Ya ne bileyim ben, öyle bir adam mıydı diyecek.
Maalesef.
Kendisi de bilmez. Hani Muhibbi'den iki beyit bilmeyiz. Bir Süleymanname açıp okumamışız.
Okumayız.
Kayının ciltleri arasında dolaşmamışız. Çünkü Kayı, Ahmet Şimşirgil hocamın şu an dört cilt olan ama beşincisini de sağ olsun yazacağı romanı. Ya ben bu milletin evladıyım ve dedemi tanımak istiyorum diyen her adamın okuması gereken bir kitap. Yusuf abi şahittir.
Eyvallah.
Bizim turnelerde okuyuşuma elimden düşürmeden gecenin iki üçü ben sabah uykulu kalkınca ne o gene kayıya daldın diyorlardı.
Eyvallah.
Ya Yavuz öldü diyordum ya, dün gece Yavuz öldü.
Sadece
Nasıl olur böyle bir şey diyordum.
Yavuz öldü.
sadece okuma da değildi. Yani okuduktan sonra yaklaşık bir, bir buçuk saat mütalaa ediyorduk. Serdar abiyi dinliyorduk. Üzerine de işte tatlı mahiyetinde o kayının üzerine diğer okuduğu romanlardan bir sürü hadiseyi terennüm ediyordu. Biz de dinliyorduk. Allah razı olsun.
Bir de Yusuf abiler beni gırgıra sararlardı. Hünkârım ne emredersiniz?
Estağfurullah. <laughs>
Kullarınız yemek hazırlamış ya, tüyüz hazırlasınlar falan diye böyle bir havaya da giriyorduk yani.
Eyvallah.
Şimdi o kayı da sizin söylediğiniz bir şey var. Ferdinand'ın elçisinin yazdığı bir mektup. Her şey aslında biraz o mektupla başlıyor. O mektuptaki ifade beş asır sonra işte kartopu çığ gibi büyüye büyüye bugünleri doğurmuş.
Evet.
O mektup neyi anlatıyordu hocam? O elçinin mektubu bu devleti yıkmak için diye başlıyor ya.
Evet. <clears throat> O e, İstanbul'da yedi sene kalıyor. E, Busbek.
Evet.
Busbek yedi sene kalmış ve İstanbul'dan mektupları var. Bunları yayınlandı da e, gönderdiği. Diyor ki e, geleceği şöyle baktığım zaman titriyorum, korkuyorum. Zira önce Osmanlı'ya bakıyorum, Osmanlı milletine bakıyorum. Bu insanlarda dürüstlük var, disiplin var, güzel ahlak var. Ve işin en e, bizim için üzücü tarafı galibiyete öyle alışmışlar ki bunlarda mağlubiyet diye bir şey akıllarına gelmiyor.
Duygu yok.
Böylesi bir husus var. Bize ise dönüp baktığımız zaman ahlaksızlık, her türlü ahlaksızlık, kötü ahlak, e, vefasızlık, sahtekarlık, her türlü kötü huyları sayıyor ve işin en kötüsü mağlubiyete alışmıştık. Geleceği düşündüğüm zaman korkuyorum. Bu Türklere karşı biz nasıl galebe çalabiliriz? Türklerde gördüğüm en önemli hususiyet şu. Hanedanı bir din gibi seviyorlar. Din gibi görüyorlar. Padişahlarına öyle bağlılar. Dolayısıyla bu dine, bu devlete galebe çalabilmek için padişahları her vesileyle kötülemeliyiz. Devir Kanuni devri bin beş yüz altmışlı yıllar.
Devletin en zirvede olduğu zaman yazılan mektup, adam şifreyi çözmüş.
Devletin zirve dönemi. Adam, evet. Gerçekten öyle. Biz bir din biliriz, bir de padişah. Bin yıl ömür versin Yaradan Allah. Türk'ün bakışı böyledir. Osmanlı milletinin bakışı böyledir. Adam iyi tespit etmiş. Diyor ki padişahlarına din gibi bağlılar. Bu devleti yıkabilmek için Önce o bağlılığı kesmemiz lazım. Her vesile ile kötülememiz lazım. İşte bu tarihten itibaren onlarca cilt eser yazarlar ve sizi, bizi öylesine överler ki ufukların padişahı Osmanlılar, büyük Türkler, şöyle Türkler, böyle Türkler överler ve gelir Fatih'e bir söz söyler. Siz de böyle havalanırsınız, havalanırsınız. Ya ne güzel yazıyor. Bir aman Allah'ım dersiniz. Fatih bu mu? Kanuni bu mu? Yavuz Sultan Selim böyle bir padişah mı? Bunu ben bile yapmıyorum şu garip halimine, perişan halimine ve sizin gözünüzde Fatih, Yavuz sıfırlanır. Bunu kim yazıyor? Avrupalı. Ne için yapıyor? Bizim devletimize, o büyüklerimize bağlılığımızı kesmek için. Önce onu kestiler, onu bitirdiler. Ama bunu üç yüz sene yaptılar Serdar Bey. üç yüz sene devam ettirdiler. Tabii biz de bir şey yaşadık maalesef. Bir dönem geldi. Dilimizle, eski kültürümüzle tüm bağlantımız kesildiği zaman Avrupalı kitaplardan aldık tarihi.
Döndük onlardan almak zorunda kaldık.
Döndük onlardan aldık. Onlarda ise işte bunları gördük. bin dokuz yüz yetmiş beş yılına kadar İstanbul Üniversitesi'nde Hammer'in tarihi ders kitabı olarak okutuldu.
İşte evet hocam özür dilerim.
İşte şunu söylemek yeter.
Bir reklama gideceğiz. Cemil Meriç merhumun bir sözüyle gidelim. Siz teheccüd kılacaksınız malum, vakit teheccüd vakti. Dedeleriniz teheccüde kılardı. Birisi çıksa dese ki otuz altı Osmanlı padişahının otuz üçü evliyaydı. Yanlış bir şey söylemiş olmaz. Cemil Meriç merhum diyor ki Haçlıların en büyük zaferi bizim tarih kitaplarımızdır. Allah kabul etsin.